Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Batu arkadaşımla beraber canlı canlı yayındayız. İsmi Polat. Ay, Polat değil aslında. Babasının ismi Polat da. Neyse, oraya girmeye gerek yok. Şimdi biz Batu ile beraber şey oynayacağız. Kreatif oyna yapacağız. Oyna. Onun hazır vermesini bekleyelim bir arkadaşlar. O gelecek şimdi bu arada. Bir dakika bakayım şöyle kanalıma. Bakıyorum. Arkadaşlar ses size geç geliyor bu arada, söyleyeyim. Ha, şu an sende gözüküyor mu? Canlı yayındayız. Sağ tarafta gözüküyor mu? Bir şeyler. Arkadaşlar ses size geç geliyor bu arada, söyleyeyim. Bir dakika ya. Yayını bitirmem lazım. Arkadaşlar yayını bitirmek zorundayım. Bir daha